Bir bisikletimiz eksikti değil mi Çamur? Anam hiç isteğinizde bitmiyor ki.
En fazla bir saat, en fazla bir saat.
Onu bunu bilmem. Gözünü üstlerinden ayırmayacaksın ona göre.
Ayırmam, ayırmam.
Müsaade var mı?
Var da kime baktın?
Vay be. Çabuk unutulmuşuz ha.
Burada film mi oynatıyoruz ayı mı be? Hadi yürü işine hadi.
Durmuş yok mu?
Ne bileyim ben, Durmuş'un kahyası mıyım ben?
İyi. Görürsen falan söylersin o zaman aradığımı, tamam mı? Arasın beni. Hadi eyvallah.
Hay Allah'ım ya.
Efendim Neriman Sultan.
Neredesin sen?
Antalya'dayım ya. Oh mis gibi deniz, kum, güneş. Konağa gidiyorum ya, konağa.
Ne işin var konakta? Bir yerinde duramadın.
Ya abla merak etme ya, Meryem için değil başka bir işim var.
E ne işiymiş o?
Of abla ne söyleyeceksen söyle hadi, işim var ya, bak kapatacağım yoksa.
Kudret geldi, seni sordu.
Kudret mi? Allah Allah. Ne dedi peki?
Ne bileyim, bilmem ben orasını da geldiğimi söyle dedi.
Ha tamam ya, tamam. Hay Allah ya. Ne derdi var ki şimdi bunca sene sonra?
Buldun mu?
Ay. Ne oluyor ya? Ah Kudret. Sen mi geldin? Hoş geldin.
Bırak tatavayı, bırak. Şimdi sana bir soru soracağım. Sen de doğru düzgün cevap vereceksin. Nerede çocuk?
Ne çocuğu Kudret?
Seninle benim çocuk Durmuş. İkimizin çocuk. Ne çabuk unuttun.
Ha o mu? Şey yaptım onu ben ya. Evlatlık verdim ya.
Bu kim peki?
Ha o mu? O benim oğlum ya.
Evet.
Evet derken?
Nereye evlatlık verdin çocuğu Durmuş?
Oo Kudret nereden hatırlayayım ben şimdi ya? <laughs> Kaç sene geçti üzerinden.
Burada. Yarım aklınla çocuk mu kandırıyorsun sen? Kimi dalgaya alıyorsun sen Durmuş?
İplikçinin yaptığı indirimi gördün mü? Helal olsun adama ya.
Ha?
Yusuf Bey diyorum, Yusuf Bey. Adam sağlam indirim yapmış. Baksana.
Yapacak tabii Cemil. Kaç yıllık müşterisiyiz biz onun.
Sen yoksa hala Meryem'e mi öfkelisin?
Yok ya. Neyin öfkeleneceğim onun?
Melis Hanım istemiş de Ayşe çıktı deyince size getirdim.
Kimden izin aldın sen evden çıkmak için? Aklından bile geçirmeyeceksin demedim mi? Neyin cesareti bu? Neyine güveniyorsun?
Ben gerçekten özür dilerim.
Tamam, çık dışarı. Çık!
Levent ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun? Ne bu sinir? Sen bugüne kadar hiçbir çalışanına böyle davranmadın ki. Anladım ben. Sen Tekin'i kıskanıyorsun değil mi?
Yok mu bir haber?
Yok. Sen kaç saattir neredesin Melis?
Benim de işim gücüm var abla. Meşguldüm. Ama işim bitince hemen yanına geldim işte. Aç, aç çabuk hoparlörü ver.
Bulduk çocuğu.
Buldun mu? Neredeymiş?
Nerede olacak? Burnunuzun dibinde.
Burnumuzun dibinde mi?
Tam üstüne bastın. Kendileri Metanoğlu konağında ikamet ediyor. Alo. Alo. Orada mısın? Alo. Orada mısın diyorum. Duyduklarını mı sindiremedin?
Bu nasıl olabilir? Nasıl?
Oldu işte Hülya Hanım, oldu. Olanla ölene çare bulunmaz Hülya Hanım. Ha biliyorsun, biraz ağzım gevşektir benim. Sır tutmayı falan bilmez pek. Bilmem anlatabildim mi? Ha? Ya istediğin parayı getirirsin ya da hapsi boylarsın.
Bir dakika dur, bir dakika.
Bekleyelim bakalım.
Ömerciğim, kimle konuşuyormuş Hülya teyze? Ne diyormuş?
Bilmem.
Tamam, hadi sen çık. En azından çocuk duymadı. Sen hapse girersen o da girer, unutmasın.
Alo Kudret. Ben hapse girersem sen dışarıda kalacağını mı zannettin ha? Benimle beraber hapsi boylarsın.
Bak hele, beni hapisle falan korkutacak kadar aptal mıydın sen?
O ne demek?
Hapis benim şu an yaşadığım hayattan daha rahat, daha konforlu. Kaybedecek bir şeyim yok. Hapsi saray gibi evlerinde, kuş tüyü yataklarında yatanlar düşünsün. Ha, isteyeceğim parayı getirdin, getirdin. Getirmedin, boncuktan kuş yapmayı öğrenmeye başla.
Ne yapacağız biz Melisa? Ne yapacağız? Yandık.
Abla, sakin ol, sakin ol. Bize hiçbir şey olmayacak, tamam mı? Gerekiyorsa Meryem'i de, Ömer'i de ben ne gerekiyorsa yapacağım. Sen yeter ki saçmalayıp bir hata yapma. Sakin ol.